Arkadaşlar, Ankara Tarcanlar'dan Şevki ben. Genel anlamda arada bir de böyle yorumlara dayanarak güzel videolar çekmek istiyorum. Bu güzel videolardan bir tanesi de bu görmüş olduğunuz Peugeot aracımız arkadaşlar. Şimdi bu araç dışarıdan bakıldığında tertemiz çiçek gibi. Hatta gel abi şöyle şu arabanın bak tamponun portakal desenini göster. Kaputun portakal desenini göster abi, sana zahmet. Biraz geri çıkıp şöyle ön taraftan kondisyonunu göster. Hatta şöyle gelip ön göğsünü de gösterebilirsin abi. Hani insanların şöyle bir tabiri var ya, işte temiz araba alıyorsan ya da güveniyorsan ben ekspertize niye gideyim, niye o kadar para vereyim vesaire vesaire. Bu görmüş olduğunuz araç 87.000 kilometrede 2018 model Peugeot aracımız arkadaşlar. Şimdi baktığın zaman araçta gözle gözüken hiçbir şey yok. Lakin gelelim asıl kısımlara. Ağır hasar kayıtlı ama bedelsiz ki bedelini de servisten öğrendiğimizde 800.000 TL'lik bir tramer kaydı geliyor. Şimdi 800.000 TL'de neler geliyor? Şu görmüş olduğunuz portakal deseni tamamen güzel bir işçilikle serviste boyanmış. Değişmiş. Farlarım değişmiş. Ön tampon demirim değişmiş. Panelim değişmiş. Kaputum değişmiş. Sağ ön çamurluğum değişmiş. Gel abi. Şöyle baktığında pürüzsüz olan bir göğüs var. Bak göğüse bak abi. Çiçek gibi tertemiz. Hiçbir sıkıntı yok. Bu görmüş olduğunuz göğüs değişmiş. Aracımın emniyet kemerleri hepsi değişmiş. Şimdi ekspertize ne gerek var diyen kardeşim. Araç sahibi abimiz kendisi arabayı veriyor, toplatıyor. Toplattıktan sonra neler yapıldığını öğrenmek adına bize geliyor. Dışarıdan baktığında tertemiz çiçek gibi çok güzel bir araç. Şimdi abimiz aracın bütün aksiyonlarının nedir ne değildir hepsini öğrenmek için geldi. Biz de tek tek bütün parçaların hepsini tek tek inceledik. Yapılan işlemlerin hepsini tek tek raporladık ve abimize birazdan sunacağız. Hani şöyle bir söz vardır. Ucuz etin yahnisi hesabı arkadaşlar. Ekspertiz yaparken biz burada kendi vicdanımızı ön plana koyuyoruz. Kazandığımız parada helallik arayarak işimizi en düzgün şekilde yapmaya çalışıyoruz. Bazı noktalarda yerel eleştiren arkadaşlar var ya da bunu işte kurumsal firmalardan bizim böyle çok takipçimiz var. Özellikle benim çok takipçim var. Canlı yayında falan böyle izliyorlar. İşte kendilerince, kendi akıllarınca bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Bizi sıkıştırmaya çalışıyorlar. Arkadaşlar yanlış anlamayın. Sizin o aklınızla bize çok bir şey değmez. Çok bir şey değmez. Gönlünüz hoş olsun. Biz her zaman yapmış olduğumuz işin arkasındayız. Yazmış olduğumuz raporun arkasındayız. Her şeyin ispatı var. Tarcanlar Oto Ekspertiz olarak en ince ayrıntısına kadar bütün parçaların ispatını müşterilerimize yapıp bilgilendirmesini yapıyoruz. Hakkı hak bilip işimizin hakkını da en güzel şekilde veriyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Evet, ekspertize ne gerek var diyen arkadaşlar bu araçta sizin için iyi seyirler.